Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Keloğlan ve Gizemli Hazine. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde güzel mi güzel bir köy varmış. Bu köyde Keloğlan adında tatlı mı tatlı, akıllı mı akıllı bir çocuk yaşarmış. Keloğlan'ın en sevdiği şey arkadaşlarıyla vakit geçirmekmiş. Bir gün Keloğlan sabah erken uyanmış. Hemen elbiselerini giymiş ve dışarı çıkmış. Güneş pırıl pırıl parlıyor, kuşlar neşeyle cıvıldıyormuş. Keloğlan bugün harika bir gün olacak diye düşünmüş. Köy meydanına doğru yürürken ilk olarak Ali'yi görmüş. Ali köyün en hızlı koşanıymış ve Keloğlan'ın en yakın arkadaşlarından biriymiş. Ali, hadi bugün güzel bir gün geçirelim demiş. Keloğlan Ali de hemen sevinçle kabul etmiş. Sonra birlikte Ayşe'nin evine gitmişler. Ayşe çok zeki bir kızmış ve her zaman ilginç fikirleri olurmuş. Ayşe'yi de çağırmışlar ve o da büyük bir heyecanla katılmış onlara. Keloğlan ve Ali ve Ayşe köy meydanında buluşmuşlar. Orada diğer arkadaşları Mehmet Elif de varmış. Mehmet müzik yapmayı çok severmiş ve her zaman yanında flütünü alırmış. Elif ise çiçekleri çok severmiş ve her zaman elinde bir demet çiçek olurmuş. Keloğlan arkadaşlar bugün çok güzel bir gün. Hep birlikte ne yapalım diye sormuş. Herkes birbirine bakmış ve sonra Keloğlan'ın önerisini dinlemiş. Keloğlan ormana gidip güzel bir gün geçirelim, belki ormanda ilginç şeyler bulabiliriz demiş. Arkadaşları bu fikri çok beğenmişler ve hemen yola koyulmuşlar. Ormandaki gizemli keşif. Keloğlan ve arkadaşları ormanın derinliklerine doğru yürümeye başlamışlar. Yol boyunca şarkılar söylemişler. Çiçekler toplamış ve çok eğlenmişler. Ormanın derinliklerine indikçe ağaçlar daha sık ve büyük olmaya başlamış. Bir süre sonra Keloğlan arkadaşlar burası çok farklı görünüyor. Sanki daha güzel hiç gö- e, gelmediğimiz bir yere geldik demiş. Herkes etrafa bakmış ve Keloğlan'a hak vermiş. Tam bu sırada Keloğlan'ın gözüne bir şey çarpmış. Büyük bir kayanın arkasında karanlık bir delik varmış. Keloğlan bakın orada bir mağara var diye bağırmış. Herkes kayanın arkasındaki mağarayı görmüş ve merakla oraya doğru koşmuş. Mağaranın önüne geldiklerinde Keloğlan biraz korkmuş ama merakı daha ağır basmış. Acaba içeride ne var diye düşünmüş. Ali hadi içeri bak bakalım belki ilginç bir şeyler buluruz demiş. Ayşe de ama dikkatli olmalıyız, birlikte hareket edersek güvende oluruz diye eklemiş. Hep birlikte mağaraya girmeye karar vermişler. Mağaranın içi karanlık ve serinmiş. İlk başta biraz korkmuşlar ama sonra birbirlerine cesaret vermişler. Keloğlan beraberiz ve birbirimize güveniyoruz. Hadi keşfetmeye devam edelim demiş. Mağaranın içinde ilerledikçe duvarlarda garip şekiller ve eski yazılar görmüşler. Mağaradaki hazine. Mağaranın derinliklerine indikçe birdenbire büyük bir oda bulmuşlar. Odanın ortasında eski bir sandık duruyormuş. Keloğlan ve arkadaşları heyecanla sandığın yanına gelmişler. Keloğlan acaba sandığın içinde ne var diye sormuş. Ayşe hadi birlikte açalım demiş. Hep birlikte sandığın kapağını açmışlar ve içinde eski bir harita bulmuşlar. Harita mağaranın da derinliklerinde bir yer işaret ediyormuş. Ali bu harita bizi başka bir hazineye götürüyor olabilir demiş. Keloğlan ve arkadaşları haritayı inceleyerek mağaranın daha derinliklerine inmeye karar vermişler.
Birlikte çalışarak haritadaki ipuçlarını takip etmişler ve birbirlerine yardım etmişler. Her adımda dostlarının ne kadar güçlü olduğunu bir daha anlamışlar. Zorluklarla mücadele. Haritalardaki ipuçlarını takip ederken çeşitli zorluklarla karşılaşmışlar. İlk zorluk dar ve karanlık bir geçitten geçmek olmuş. Geçit o kadar dar ve karanlıkmış ki herkes biraz korkmuş. Keloğlan arkadaşlar hep birlikte hareket edersek bu zorluğu aşabiliriz demiş. Ali, Ayşe, Mehmet ve Elif e, birbirlerinin ellerini tutmuş ve Keloğlan'ın önderliğinde geçitten geçmeye başlamışlar. Geçitten çıktıktan sonra büyük bir uçurumla karşılaşmışlar. Uçurumun üzerinde sallanan eski bir köprü varmış. Ayşe bu köprüden geçmek çok tehlikeli görünüyor demiş. Mehmet ama başka bir yolumuz yok de- denemeliyiz diye eklemiş. Keloğlan hep birlikte dikkatli olursak köprüden güvenli bir şekilde geçebiliriz demiş. Birbirine destek olarak köprüyü güvenli bir şekilde geçmişler. Son olarak karşılarına büyük bir nehir çıkmış. Nehrin arkasında çok güçlüymüş ve karşıya geçmek zor görünüyormuş Ali. Bu nehirden nasıl geçeceğiz diye sormuş. Keloğlan belki de bir sal yapmalıyız demiş. Ayşe ve Mehmet Elif hep hemen işe koyulmuşlar. Dallar, yapraklar ve iplerle bir sal yapmışlar. Hep birlikte dallarını nehre indirmişler ve dikkatlice karşıya geçmişler. Hazineye ulaşma ve sürpriz. Keloğlan ve arkadaşlar hazinenin son noktasına ulaştıklarında büyük bir taşın altında gizli bir kapı bulmuşlar. Kapıyı açtıklarında büyük bir hazine sandığı görmüşler. Hep birlikte sandığın kapağını açmışlar ve içinde birkaç küçük değerli taş ve bir not bulmuşlar. Notta gerçek hazine dostluk ve güvendir. Birlikte olduğunuz sürece en değerli hazineye sahipsiniz yazıyormuş. Ayşe bu not gerçekten doğru. Biz birlikte her türlü zorluğun üstesinden geldik ve birbirimize güvenerek bu noktaya ulaştık demiş. Mehmet ve evet asıl hazine bizim dostluğumuz diye eklemiş ve Keloğlan ve arkadaşlar hazineyi bulmanın sevincini yaşamışlar. Ama en büyük mutluluğu dostluklarının değerini anlamakla hissetmişler. Mutlu son ve iyi maceralar. Keloğlan ve arkadaşlar gerçek hazineyi bulmanın sevincini kalplerinde taşıyarak ormandan dönmüşler. Hep birlikte köy meydanında toplanmışlar ve birbirlerine sarılmışlar. Herkesin yüzünde kocaman bir gülümseme varmış. Köydeki diğer arkadaşlar da Keloğlan ve arkadaşlarının macerasını merakla dinlemişler. Keloğlan gelin hep birlikte yeni maceralar toplayalım demiş. Herkes bu fikre bayılmış ve heyecanla yeni maceralar düşünmeye başlamışlar. Ali belki de bir sonraki maceramız deniz kenarında olabilir. Orada yeni şeyler keşfetmeliyiz demiş. Ayşe ya da bir taş tırmanışı yapabiliriz. Dağın zirvesinde ne var merak ediyorum diye eklemiş. Elif ben de bir göl kenarında kamp yapmayı çok isterim demiş. Mehmet ise belki de bir mağarada yeni sırlar keşfedebiliriz diye önermiş. Keloğlan harika bir fikirler, hep birlikte plan yapalım ve en güzel macerayı seçelim demiş. Böylece Keloğlan arkadaşları yeni maceralar için planlar yapmaya başlamışlar. Herkesin içinde büyük bir heyecan varmış. Dostlukları da güçlenmiş. Ve Keloğlan gizemli hazine masalı burada bitmiş. Ancak Keloğlan ve arkadaşlarının maceraları hiçbir zaman bitmemiş. Her seferinde birlikte hareket etmişler ve birbirlerine destek olmuşlar ve her zorluğun üzerine gelmişler. Birlikte geçirdikleri her an dostlukların ne kadar değerli olduğunu bir kez daha onlara göstermiş.